Merhaba arkadaşlar, bugün Astro.com üzerinden doğum haritası çıkarmayı göstereceğim. Ücretsiz horoskoplar bölümünden harita çizimleri ve verilerden geniş kapsamlı harita seçimine giriyoruz. Burada doğum tarihimizi gireceğimiz bir yer var. Harita sahibini değiştirerek ad kısmına ismimizi yazıyoruz. Bu kısma soyad isteğe bağlı. Cinsiyet seçimini yaptıktan sonra doğum tarihimizi ve yılını giriyoruz. Bu şekilde saat seçiyoruz. Dakika biliniyorsa dakikasını da seçiyoruz. Doğum yerimizi giriyoruz. Zaten buradan otomatik olarak aşağıda ülkeler ve şehirler çıkıyor. Daha sonra ileri dedikten sonra burada harita türünü seçiyoruz. Ben genelde web varsayılanı seçiyorum ama istediğinizi seçebilirsiniz. Ev sistemlerini seçtikten sonra genelde tropikal seçilir bu kısımda. Aşağıda görmek istediğimiz noktalar varsa Lilith, Vertex, Kiron gibi onları işaretliyoruz ve aynı zamanda yan taraftan asteroid ve sabit yıldızları seçebiliyoruz. Bütün sabit yıldızlar ve unsurlar burada teker teker görünüyor. İstediğimizi seçebiliyoruz. Daha sonra bütün seçimleri yapınca aşağıdaki harita gösteri tıklıyoruz ve haritayı bu şekilde çıkarmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi bütün göstergeler harita üzerinde işaretlenmiş vaziyette ve aşağıda da açılar tablosu bulunmakta. Buradan açıları, bilgileri hepsini görebiliyoruz bu şekilde.